Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün benim için güzel bir gün. Bugün benim doğum günüm. kırk yaşına girdim. Ee, çok şükür sağlığım, keyfim, saatim, gücüm, kuvvetim yerinde. Daha ne isteyeyim Allah'tan? İşimiz, gücümüz var, çalışıyoruz. Bir süredir Twitter'a girmiyordum. Ee, işte hem işler çok yoğun hem de e, işte son zamanlarda sürekli aynı şeyleri görmekten dedim biraz ara vereyim. Neyse bu sabah bir girdim. Ee, Delivery Hero'nun işte layoff'unu gördüm. İşten, toplu işten çıkartmasını aslında. Çok üzüldüm ya. Ee, yani çok üzüldüm. Üzüldüğüm şey şu. Tabii ki Delivery Hero'ya falan üzüldüğüm yok. Şunu asayım da geleyim ya. Benim üzüntüm, bir video daha çekmiştim benzer. Ee, yine bir layoff olmuştu sanırım. Ee, tam hatırlayamadım şimdi. Orada da aynı şeyleri söylemiştim. Benim üzüntüm şu. İnsanlar büyük bir umutla, büyük bir heyecanla, şevkle bir şey başarmış olmanın, yani mülakata geçip para kazanmaya başlamış olmanın heyecanını, mutluluğunu yaşarken muhtemelen bazıları daha yaşayamadan e, işinize son veriliyor. Ve dinlediğim, gördüğüm kadarıyla da genelde bu işten çıkartmalar ansızın oluyor. Yani e, hatta kimin podcast'iydi? Okan'ın sanırım. E, toplantı yaparken normalde gün içinde çalışıyorduk. Saat üçte mi ne? İşte diyelim ben şu anda çalışıyorum. Normal tempoda çalışıyorum, bir sorun yok. üç oluyor saat. Diyorlar ki yolun açık olsun kardeşim. Bu çok travmatik bir durum. Allah kimseye bunu vermesin. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, ne bileyim bunun evlisi var. İşte e, benim gibi mesela. Ee, evin tek gelir kaynağı benim maaşım. Ben bir ay çalışmasam çok ciddi problem yaşarız biz. Ee, oraya güvenip ev almış, araba almış, borca girmiş, ne bileyim hayaller kurmuş bir sürü insan var. Onların hayal kırıklıkları adına inanılmaz üzgünüm. Ee, onlar kadar olmasa da çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum öncelikle. Ee, şöyle bir dönemde Ansızın işsiz kalmak çok e, zor olsa gerek, ne diyeyim. Fakat hep yani hep nasıl söyleyeyim, e, şöyle bir şey var ya, işte uluslararası bir şirkette çalışıyorum. İşte işe girdim, eski iş yerinde beş alıyordum, şimdi yirmi beş alıyorum. İşe girdim, bana bir hoş geldin paketi yolladılar. Bir tane MacBook, bir tane Nutella, bir tane mikrofon falan. Çok mutlu oluyoruz. Muhtemelen bana da alsalar ben de çok mutlu olacağım. Yani bu e, eleştirmek için söylediğim bir şey değil. Fakat şunun farkında olmamız lazım. Özellikle genç arkadaşlara söylüyorum. Biz burada paketi satın alıyoruz. Bize bir paket veriyor bu adamlar. Bu paketin içinde de bu adamların iş yapma kültüründe, iş yapma şekillerinde bu tip durumlar var. Bunu da satın alıyoruz. Yani yarın olmayacakmış gibi olaya bakmamız lazım. Ee, şeyi eleştiriliyor biliyorsunuz. İşte e, nitekim doğru bu arada. İşte e, biz bir aileyiz. Yanlış bir ifadedir. Katılıyorum bu arada. Bunu da yaşamış biri olarak bunu söylüyorum. Yani öyle e, şeyden işkembeyi kübradan atmıyorum. Doğru. Aile olmak profesyonel hayatta çok doğru olmayabilir çoğu durumda. Ama bu mu doğru olan? Ondan da emin değilim. Yani o işin konuşulduğu kadar bunun da konuşulması lazım. Yani siz bir ekosisteme girip bu ekosistemin dinamikleriyle oynuyorsunuz. Özellikle sağladığınız koşullar ütopik. Çünkü aklı başında olan, dışarıdan bakan birisi şirket dediğin kar edecek, kar amacı güden kuruluşlar. Her şey belliyken e, ben de isterim çok para kazanmayı. Yani mesela ben geri zekalı mıyım? Şu anda diyelim on on birim para kazanıyorum. Öteki tarafta e, şu anda yaptığım işten çok daha az bir eforla bir iş yapacağım. Bana üç dört katı maaş verecekler. Ne olduğu belli değil bu arada yapılacak olan işin. Sırf büyümek için insanları bir araya topluyorlar. Burası da çok önemli. Hatta geçen kolda da yine bunu konuştuk, tartıştık. Bir abimle konuştum. O da iş değiştirdi. Yine bu büyük e, organizasyonlardan birinde yöneticiydi. Kardeşim diyor ya, iki kişilik işi on beş kişi yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey olur mu? Yani bunun gideceği yer belli. Sen eğer o ortamdayken bunu göremiyorsan, e, bunu sana göstermiyorlarsa, hissettirmiyorlarsa da abi senin bir şekilde şey anlaman lazım. Ya ben abi günde on dakikalık iş üretiyorum. Yarın öbür gün firmanın işleri yerin yani düzgün gitmezse benim işimi Ahmet zaten yapabilir. Ya da ben Ahmet'in işini yapabilirim. Bunlar bizi çıkartır. Yani bunu düşünebiliyor olmamız lazım. Biz sonuçta Uber, züber insanlar olduğumuz için biz her şeyi biliyoruz zaten kardeşim. Bunu mu bilmeyeceğiz? Bunu da öğrenmemiz lazım. Ee, özel insanlarız. Bütün keramet bizde. Bu kelimeyi de çok sevdim bu arada. Abi keramet bizde değil işte. Bu tip durumlarda bunu anlıyoruz. Keramet, e, büyüklerin daha da büyük olmak için küçükleri ezmek adına e, sizleri kullandığı bir düzen aslında. Maalesef bugün de gördük bunu. Yarın da göreceğiz. Öbür gün de göreceğiz. Dümdüz işindesin, gücündesin, mutlusun. Hiçbir problem yok. Herif sana iki bin lira daha ya. iki bin T L ya bu. Ya da beş bin T L olsun. Yani beş bin T L hayatta neyi değiştirir ben bilmiyorum. beş bin T L için sen kurul düzenini bırakıyorsun. Yine tırnak içinde söylüyorum. Yeni heyecanlar, yeni umutlar. Ya abi biraz tamahkar olmak lazım. Bu konu özelinde söylemiyorum. Aklıma geldi diye şu anda e, ahkam kesiyorum aslında. Öyle söyleyeyim. Şuna bir tıklayayım da kapanmasın zırt pırt. Bir de şeyler var biliyorsunuz Twitter'da. Şimdi gördüm. Bir şey yazsam kardeşim olmuyor. yüz kırk karakter. Yazmasam içim içimi yiyor. Şeyler var böyle köpek balıkları ortada duran avın etrafında böyle çeviriyorlar ya kaçmasın bir yere diye. Tırnak içinde yine söylüyorum. Götünü yiyeyim ayağı diye bir ayak, öyle bir söz vardır bizim burada. Yani yarın öbür gün bu firma sonuçta ne bileyim beş sene sonra tekrar Türkiye pazarına gelebilir. Ben de orada bir pozisyon kapabilirim diye saçma sapan, yani resmen e, hırsızın hiç suçu yok noktasına getirmeye çalışan tweetler görüyorum. Çok şaşırıyorum ya. Yani tamam doğru. Orada çalışan insanların da hatası olabilir. Fakat siz hiç şöyle bir şey gördünüz mü? Sonuçta bu marka hakkında konuşalım. E, biliyorsunuz piyasaya girdiler, yer yerinden oynuyor. İşte akşamları Zoom yapıyoruz. E, late night'ta herkes konuşuyor falan. Bu arada Umut abiyi tanıyorum. Yani tanıyorum derken uzaktan tanıyorum aslında. İşte bu Zoom'dan falan e, üç beş kelam etmişliğimiz de var. Adım gibi eminim bu süreci engellemek için her şeyi yapmıştır. Ee, mümkün mertebe yumuşak olması için her şeyi yapmıştır bu durumun. E, fakat benim dediğim Umut abi ya da o seviyedeki yöneticiler değil. Daha üstten sonuçta birisi diyor ki Türkiye'de bir pazar var. İşte yemek sepetini aldık, onu yaptık, bunu yaptık. Ee, orada bir şey yapalım. Bir takım değil mi? üç dört kişi bir karar vermiş. yüz kişi almışsın işte, beş yüz kişi, iki yüz kişi neyse çok önemli değil. Ee, Bu iş başarısız olmuş. Şimdi soru şu. Bu adamlar işten çıkartıldı mı? Bir başarısızlık varsa, bir bedel ödenecekse bu insanların ödemesi lazım. Şu ana kadar hiçbir layoff'ta ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani varsa öyle, ben dediğim gibi özel olarak layoff'ları takip edeyim. Ee, akşama kadar LinkedIn'de o onu yazmış, LinkedIn'de. O bunu yazmış. Bunlara bakayım. Böyle bir şeyim yok benim. Fakat önümüze düşer diye tahmin ediyorum. Herkes şey ya mesela diyor ki adam aynı insan ya. Açın bakın Twitter'da bak. Her yerde bu tutarsızlığı görebilirsiniz Türk insanında. Ben Türkiye'de yaşadığım için Türk insanını biliyorum. Sayın Bakan istifa etmedi. İşte ne bileyim şöyle bir olay oldu. E sen ettin mi? Sen edebiliyor musun? E sen de et. Sen de başarısız oldun. Sen de ne bileyim e, yaptığın işi beceremedin. Sen edebiliyor musun? Edemiyorsun. Demek ki öyle olmuyor bu işler. Şuna da bir şey demiyorum abi. Sus bari ya kardeşim, bari sus. İlla bir şey yazacaksın diye bir yerde tırnak içinde güya yöneticisin. Neyi yönettiği belli değil. Ne oldukları belli değil. Hepsi insan sarrafı olmuş. Konuşuyorsun mesela insan sarrafı. Hayatı hiç anlamamış, ben size söyleyeyim. Bu tip insanların peşinden de gitmeyin genç kardeşlerim. Bunlar e, hasbel kader tutmuşlar bazı köşeleri. Güya sektöre yön veriyorlar. E, ahkam kesiyorlar. Sıcacık evlerinde ne bileyim ekonomik olarak bazı şeyleri çözmüşler. Çok da umurlarında değil açıkçası yani. Öyleymiş gibi gözüküyor olabilir. Öyle değil. Ben kendi adıma e, hissettiklerimi çok net, Allah'a şükür söyleyebiliyorum. E, yani ne bileyim ya, ben bu pirana kafasını da ekstra sevmiyorum. Yam yam kafasını. Tutarsızlıkları sevmiyorum. Üzülüyorum. Bu insanların popüler olmasına üzülüyorum. Çünkü bunlar görece e, otoriteler. Neyin otoritesiler? Şu ana kadar ne yapmışlar da otorite olmuşlar? Bunları bilmiyoruz. İşte Twitter'da takipçisi var adamın. Bir şeyler anlatıyor. Bazılarının yazdığı koda da bakıyorum. Yani ortada bir, bir şey de yok yani. Neyse. Allah e, bu işten çıkartılan kardeşlerimin yardımcısı olsun.
Yani iyi olanlar zaten iş bulacaktır. Diğer kardeşlerimin de bence bir durup frene basıp karar verirken e, sadece maaş odaklı değil, tüm o alacakları paketi iyi incelemelerini, anlamalarını e, dilerim, öyle söyleyeyim. Toplayamadım cümleyi. Çok sinirliyim ya. Yani şimdi bana mail gelecek diyelim. İşten çıkartıldım. Yok ya. İşten, sen çıktın mı işten o maili atan? Böyle bir şey olur mu ya? Çok kötü, korkunç bir durum yani. Çok korkunç bir durum. Mülakata hazırlanıyor, hazırlanıyor. Görüyoruz da Twitter'dan paylaşıyor. Öyle hazırlandım, böyle hazırlandım. Bubble sort yaptım. Ezberlemiş onları. İşte. Bilmem ne search yazdım. B üç bilmem ne yaptım falan. Alnının akıyla adam, tamam mı? Kazanmış mülakatı. İki ay geçmiş. Allah'ın selameti başına olsun. Yani çok büyük travma. Gerçekten dediğim gibi herkesin Allah yardımcısı olsun. seksen beş kiloya düştüm. <laughs> Bir kilo verdim. Bir uygulama kullanıyorum. Kalori sayıyorum aslında. Aynı zamanda sporu da bir tık artırdım. Yemekleri evden götürüyorum. İşte Ömer'le beraber birbirimizi gaza veriyoruz. O da evden götürüyor, ben de. seksen beşten yetmiş beşe düşmem lazım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi gücüm, kuvvetim, sağlığım yerinde. Fakat her geçen gün bu kilolar başımıza bela olacak. O çok net bir bilgi. Ee, bir de ölçtürdüm. Biyoloji, biyolojik yaşım kırk dört mü ne çıktı? Ha böyle sinir boğdu beni. Onu da ilave edeyim bu şeye, duruma. Ya benim hissiyatım on beş on altı her manada. Ama böyle bir rakamla karşılaşmak beni üzdü. Çünkü biliyorum bu arada. Göbek duruyor kardeşim. Su içmekten iflahım kesildi. Çok su içtiğimi sanıyordum. Çok içmiyormuşum. Yeterince içmiyormuşum. Sayınca yazmak lazım arkadaşlar. Her şeyi yazmamız lazım. Hem işte hem bu tip durumlarda yazmak iyidir. Görmeniz için mesela en son şeyde Teknokent'te bir söyleşi gibi bir şey oldu. Orada bir arkadaş, öğrenci arkadaş bahanelerini dile getirdi. Ben de dedim ki dediklerim doğru. Bir sürü bahanem var. Bunlar bir yazarsan eğer alt alta yirmi saat boşluğun olduğunu görürsün zaten güzel kardeşim. Yazınca bir sürü şey açığa çıkıyor. Bu yüzden yazmıyoruz zaten. Çünkü gerçekler acıdır.
İşler güçler yerinde, lokalizasyonla uğraşıyoruz. İki haftadır sanırım, belki de üç hafta olmuştur. Ahmet'le beraber o bir yandan yardırıyor. Ben işin başka taraflarını halletmeye çalışıyorum. Ee, hem zevkli hem yorucu işler. Aslında neredeyse bizim açımızdan en azından işin yüzde sekseni aslında hamallık. Ama yapacak bir şey yok. İşin doğası hamallık gerektiriyor. Ee, o taraf da gayet iyi. Dediğim gibi bugün kırk yaşına bastım. Ufak bir gerginlik oluyordu. Fakat hiçbir, dünden hiçbir farkı yok arkadaşlar. otuz dokuzda kırkın hiçbir farkı yok. Onu da söyleyeyim. Daha çok çalışacağız. İşte böyle olayları görünce üzülüyorum. Bir şey söylesen olmuyor, söylemesen olmuyor, kibar konuşsan olmuyor. Gerçekler çok acı. Gerçekleri bazen insan söylemek istemiyor. Ama birinin de ya da bir organizasyon mu olması lazım? Kar amacı gütmeyen, bilmiyorum. Ne olması lazım? Abi böyle bir şey olmaz ya. Böyle bu kadar kolay olmamalı diye düşünüyorum. Yine atarımızı yaptık. Bir sürü işim var. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.